Ya kim bu adam? Ne yaptığı belli değil. Bunun için mi hazırlık yapılacak? Abartmayın kardeşim vesaire vesaire. Abi dijital çağda yaşadığımızı kabul edecek olursak iShowSpeed'in yarattığı etki veya onun yaptığı reklam gerçekten milyon dolarlar harcayarak yapamayacağınız bir reklam. Dün gerçekten dünyanın dört bir yanından insanlar, ki bu insanlar da böyle azınlık falan değiller, dediğimiz gibi beş yüz bin falan gördü canlı yayını. An be an İstanbul'da iShowSpeed'in gezilerini izledi. İnanıyorum ki ben turizmden sorumlu bakanlık veya dediğim gibi yetkili mercilerden biri iShowSpeed'in ekibine ulaşsa ve onlarla organize bir şekilde hareket etse iShowSpeed İstanbul'daki o güzel yerlerin, o turistik yerlerin birçoğunu gezmeye okey olurdu. Ve İstanbul çok daha doğru bir şekilde anlatılarak, izah edilerek iShowSpeed'e gezdirilebilirdi. Bakın şunun çokça farkındayım. iShowSpeed'in işi entertainment. Yani o bir turist rehberiyle gezip böyle her şeyi dinleyecek bir adam değil. Fakat en azından gittiği yerlerde ufak tefek bilgiler verilmesine de okey olan bir adam. Yoksa yani burada farklı bir konuya, farklı eleştirilere ufak bir parantez açalım. Mesela insanlar diyorlar ki işte Elon Musk'a benzeyen çocuk ülkemizi rezil etti veya Cristiano Ronaldo Messi muhabbetinde iShowSpeed'le kafa kafaya gelen çocuk ülkemizi rezil etti veya Tuna Tavus'u dahi eleştiriyorlar. Neymiş efendim, yağlı güreş olayı falan komik değilmiş, rezaletmiş, öyleymiş, böyleymiş. Bunları yazan kardeşlerimizi anlıyorum çünkü onların büyük bir kısmı büyük ihtimalle iShowSpeed'in karakterini bilmiyorlar. Bilmeyenler için bu çocuk tam olarak bu yüzden ünlü oldu ve bu çocuk tam olarak bu yüzden çok izleniyor. iShowSpeed'in olayı aşırılık yapmak, aşırılık yaşamak, bu tarz diyalogları izleyiciye aktarmak. Yani mesela Tuna Tavus'la olan güreş sahnesi veya o Cristiano Ronaldo Messi muhabbetinde kafa kafaya gelmesi muhtemelen canlı yayın boyunca onun en çok hoşuna giden anlar olmuştur. Bu çocuk durağan biri değil, bu çocuk oturup bilgi veren biri değil, bu çocuk oturup böyle sakin sakin İstanbul'da insanlarla muhabbet edecek biri değil. Taşkınlık sever, aşırılık sever, enerjisini en maksimumda yaşamayı sever. O yüzden mesela merak etmeyin, o Ronaldo Messi muhabbetinde kafa kafaya gelen kardeşimiz de rezil etmedi Türkiye'yi. Tuna Tavus'un yağlı güreşi de rezil etmedi. Hatta C Z N Burak'ın çaydanlık şakası da rezil etmedi. Bunlar zaten iShowSpeed'i iShowSpeed yapan anlar.